on bir gün önce saat sıfır dört on yedide deprem bölgelerindeki polisler görev başındaydı. altmış saniye süren sarsıntının ardından yaşanan panik ve çaresizlik telsiz anonslarına an be an yansıdı.
Gazipaşa Mahallesi Şehit İlber Caddesi bina çöktü. Haliç'i patlamalar oluyor efendim, Haliç'i. B P Evler binası. Bina çöktü. Merkez Hayret'te enkaz altında.
yedi nokta yedilik deprem Kahramanmaraş'ta polis telsizine böyle yansıdı.
Beyazıt Mahallesi'nde çok sayıda bina yıkık durumda efendim. İstasyonlara lütfen teker teker söyleyelim.
Saat dört on yedide önce deprem ışıkları görüldü, sonra sarsıntı başladı, yıkım büyüktü. Polisler kendi canlarını, ailelerini bir kenara bıraktı, sokak sokak rapor vermeye başladı.
Global'dan belediye binası karşısındaki tüm binalar, Plaza civarındaki Tatlı Park, bunlar tamamen yıkılmış durumda.
Ekipler bir süre sonra Ebrar sitesinin önündeydi. on iki bloktan sekizi yıkılmış, yüzlerce kişi altında kalmıştı. Polis memurunun yaşadığı dehşet sesine yansıdı.
B P Evler binası. Bina çöktü. Merkez Hayret'te enkaz altında. Buraya da bir ekip gönderirseniz.
Enkazlara ilk müdahaleyi onlar yaptı.
Çıkarıp yaralıyı. Herkes bu Mali Gaziler Caddesi üzerinde çok sayıda yıkılmış bina mevcut efendim.
Hatay İskenderun'da dışarı çıkan bir güvenlik görevlisi sarsıntıda ayakta durmakta zorlandı. Evdeki bu köpekler duydukları sesle irkildi, panikle kanepeden indi. Gaziantep'te yüzme havuzu taştı. Adıyaman'daki bu benzinlikte bina çöktü. dokuz saat sonra yaşanan ikinci depremde Malatyalılar enkaz başında yakınlarını kurtarma derdindeydi. Yanlarındaki binadan parçalar dökülürken ne yapacaklarını, nereye gideceklerini şaşırdılar. O anlarda Taştepe kavşağında da büyük panik yaşandı.